Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'ın İlham Demirci ile olan en güzel paylaşımıyla geldi arkadaşlar. Instagram sayfasında paylaştığı bu mükemmel görüntüleri, muhteşem paylaşımları sizlere sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Evet arkadaşlar, Özge Yağız'dan yeni görüntüler, yeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor ve bu muhteşem görüntüleri, muhteşem paylaşımları sizlere sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.